Hepiniz geleneksel hale getirdiğimiz Cihannüma Derneğimizin Sahur Meclisi toplantısına hoş geldiniz. Ee, biz bu etkinlikleri e, geleneksel hale getirdiğimizde bu Ramazan bereketinden de faydalanalım. Birbirlerimize pozitif anlamda katkı sağlayalım. Birbirlerimize dua edelim, birbirlerimize yardım edelim, birbirlerimizden istifade edelim diye e, böyle sahur meclisi yapıyoruz. Dolayısıyla e, bütün sahur meclislerinde e, başta Sayın Vekilimiz Recep Bey hiç aksatmadı. Kendisine hasreten bu noktada teşekkür ediyorum. E, bugün de e, aramızda e, bize biraz e, gönlümüzü okşayacak Derman Müzik Grubu'na da teşekkür ediyorum. Birazdan bir fasıl geçtiğinde Ramazan'ın bir bereketi daha ortaya çıkmış olur. Tabii içerimizde e, sağlığından eğitimine, eğitiminden ilahiyatına, ilahiyatından sosyal bilimine, sosyal bilimden mühendislik alanına kadar çok farklı bir zengin birikimimiz var hamdolsun. Bu birikimimizi e, inşallah daha iyi bir hale getirmek için bundan sonra daha sık beraber olursak her birimizden daha fazla faydalanırız diye umut ediyorum. Ee, biz Cihannüma Derneği olarak milli, yerli, muhafazakar bütün dernekler bizim kardeşimiz e, olduğu için her yıl mümkünse farklı bir e, cemiyetimizde, derneğimizde, vakfımızda bu etkinliği düzenlemeye çalışıyoruz. E, bugün e, bu etkinliğimizi İlim Yayma Cemiyetimizin Gazali Yükseköğrenim Erkek Öğrenci Yurdu'nda gerçekleştiriyoruz. Ev sahipliği açısından başta Ali Osman Altunbaşak olmak üzere e, yurt müdürümüze ve öğrencilerimize bize iyi bir misafirperverlik gösterdikleri için teşekkür ediyorum. E, kısaca hızlı bir şekilde tanışalım diye düşünüyorum. Daha sonra bir e, derman grubundan bir fasıl dinleyelim. Daha sonra da e, Sayın Vekilimizi dinleyelim diye düşünüyorum. E, programın akışını bu şekilde yaptıktan sonra da inşallah e, ders muhabbetimizi arttırdıktan sonra da nasip olursa da bir sahur ikramımızla bu geceyi bereketli hale getiririz diye düşünüyorum. Sözü Ali Osman Bey'e bırakıyorum. Daha sonra da vekilimden başlayarak hızlı bir şekilde tanışarak e, devam edeceğiz inşallah.
Kıymetli dostlar, hepiniz e, hoş geldiniz, şeref verdiniz. Allah razı olsun. İ M M Cemiyetimizi bu anlamda e, müşerref.